Merhaba, ben İpek. Mentor Özel Ders'te eğitim danışmanıyım. Biz matematiğin korkulan bir ders olması fikrine her zaman karşı durarak planlı çalışmayla ve doğru eğitmenle herkesin sevebileceği ve başarılı olabileceği bir ders olduğunu savunuyoruz. Herkesin matematiği anlama biçimi farklı olduğundan Mentor Özel Ders'te çocuğunuzun öğrenme stiline en uygun eğitmenler yönlendirilerek size özel dersler programlanır ve en verimli olacak şekilde ilerler. Matematiğe destek olurken aynı zamanda onlara mentorluk yaparak sosyal anlamda kendilerini geliştirmelerine katkı sağlıyoruz. Eğitmenlerimizin büyük bir çoğunluğu Boğaziçi, Koç, ODTÜ, İTÜ gibi Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinde eğitim almış, akademik ve sosyal olarak kendilerini geliştirmiş kişilerden oluşmaktadır. Birebir özel dersleri işleyeceğiniz eğitmenin yanında size özel olarak ekibimizden bir eğitim danışmanı atanacaktır. Eğitmen seçiminden başlayarak derslerin devam ettiği süre boyunca yeni bir ders talebiniz, olumlu olumsuz geri dönüşleriniz veya herhangi bir sorunuz olduğunda eğitim danışmanınıza ulaşabilirsiniz. Dilediğinizde ise eğitmen değişikliği yapabilirsiniz. Siz de eğitim danışmanınızla görüşmek ve öğrenci için en uygun eğitmenlerin detaylarını görmek için formumuzu doldurabilirsiniz.